Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Jüpiter ve Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır, her şey yolundadır. Ben de her şey yolunda. Ee, teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar dün bir e, spontane bir canlı yayın yaptım. Ee, ve bir kısım arkadaşımız katılabildi, bir kısmı katılamadı tabii ki. Ee, önümüzdeki haftalarda e, tekrardan açılım yapacağım. Soru cevap da yapacağım. Ee, sizlerin hani e, açılım alamayanların, e, durumu müsait olmayan arkadaşlarımın en azından e, sorularını cevaplayabilmek adına. E, onun haricinde e, tabii ki bunun öncesinde sizlere bildireceğim arkadaşlar. E, duvar kısmında paylaşacağım ve dolayısıyla oradan e, önceden bilginiz olmuş olacak. Takipte kalın diyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün eril dişil açılımı, pardon çok affedersiniz, aklımdaki kişi açılımı yapacağız. E, aklımdaki kişi e, ne yapıyor? Hakkımda neler düşünüyor? Nelerle uğraşıyor? E, eğer ayrıysanız bir barış olacak mı? Bakalım açılımın içinde bu soruların ne kadarını alacağız, ne kadarını alamayacağız. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Enerjiyi açıyorum. Ve sizler de benimle birlikte aklınızdaki kişi için niyet alın. Ben kartlar vesilesiyle en doğru bilgiyi sizlere aktarmak üzere şu an niyet ediyorum. Evet. Bakalım aklınızdaki kişi ne yapıyor? Nelerle uğraşıyor? İkisi gelmek istedi. Şöyle yapalım. Bir tane daha alacağım zaten şimdi. Evet. Aklınızdaki kişi nelerle uğraşıyor, neler yapıyor, neler düşünüyor? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi alalım. Arkadaşlar beğeniler, yorumlar için teşekkür ediyorum. Ee, eğer kanalımı beğeniyorsanız, videolarımla rezone oluyorsanız e, abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesi açısından da bu çok önemli. Çünkü ben buraya oturmadan önce de e, şifalandırmak için eğer e, ilişkide şifa gerekiyorsa bunlarla ilgili e, meditasyonumu yapıyorum ve ondan sonra buraya oturuyorum. Dolayısıyla sizlerin de bunlardan şifalanabilmesi için abone olun arkadaşlar. Bildirilerden de haberdar olmuş olacaksınız dolayısıyla.
Evet, tabii ki bu bir kolektif açılım olacak arkadaşlar. Kolektife hitap eden bir açılım olacak. Özel açılımlar için, bireysel açılımlar için telefon numaram ve Instagram adresim açıklamalar kısmında mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet. Bakalım aklımdaki kişi ne yapıyorsun, neler yaşıyorsun, nelerle uğraşıyorsun diye bir soralım bakalım. Hmm, diğer nerede? Burada. Evet. Aklımdaki kişi. Bu sevgiliniz olabilir, eksiniz olabilir, şu an görüştüğünüz kişi olabilir. Herhangi birisi tabii ki olabilir. Ama genelde aklımdaki kişi açılımlarında e, benim daha çok rezone olduğum e, kişiler ilişki olarak oluyor. Evet, bakalım. Başlayalım. Hmm. Güzel. Hissettiğim şeyler var şu an için. Ama ben yine üçlü bir durum görüyorum sanki. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım aklınızdaki kişiyle alakalı. Şimdi aklınızdaki kişinin bir takım korkuları var. <coughs> Bu korkular e, geçmişte yaşadığı şeyler ve şu anla kendi kıyasladığı zaman e, geçmiş korkularından bahsediyor. Şimdi bu kişinin e, bir resmi dairede e, bir haber beklentisi olabilir. Bu e, bir mahkeme olabilir arkadaşlar. Resmi bir evrak, bir kağıt. <clears throat> Bununla ilgili aydınlık bir haber bekliyor. Ama şu var, bundan da korkuyor. Yani bu beklediği olay her neyse, atıyorum bir boşanma davası olabilir. Aklınızdaki kişi evlenmiş, ayrılmak üzere, boşanmak üzere olabilir. Bununla alakalı korkuları var. Evet, aydınlık bir haber bekliyor ama ne olacağıyla alakalı kafası karışmış durumda. Ne yapacağını bilmiyor açıkçası. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu kişi e, Aldatmış biri olabilir, aldatılmış birisi de olabilir. Ee, biraz saplantılı, takıntılı bir kişi. Ee, eğer aşırı kıskançsa ee, ya da yine aynı şekilde hiçbir şekilde kıskançlığa gelemeyen biri ise bu kişi, ki burada öyle biri olduğunu görüyorum sanki. Bunlardan dolayı da sanki bir şeyleri başlatma enerjisinde olamıyor. Ee, bu kişi dediğim gibi aldatmış olabilir, aldatılmış olabilir. Böyle bir kişi ise eğer, bu kişinin yeni bir başlangıç yapması için bazı saplantılarından, bazı takıntılarından kurtulması gerekiyor diyor. Yani kendisi şu anda bir beklenti içinde ama hiçbir şey yapmadan bir beklenti içinde. Böyle enteresan bir şey çıktı. Şimdi aslına bakarsanız sizinle çok güzel vakitler geçirmiş ve sizinle tekrardan bir araya gelmek, tekrar şifalanmak istediği, aşkı tekrardan yaşamak istediği, bakın mutluluk ve birleşme kartı, yani aşk kartı geldi. Bakın üçü de o kadar güzel olumlu kartlar ki yani e, aslına bakarsanız hatalarının farkında, yanlış yaptığında farkında ama bir şeylere nasıl başlayacağını, nasıl başlatacağını bilmiyor bu kişi. E, bir iyileştirme, yani bir şifalanma, ilişkiyi şifalandırma, sizinle tekrardan barışma, bir araya gelme, birleşme e, tutkusu, duygusu kesinlikle var. Bunu söyleyebilirim. Ama bu kişinin, burada biraz önce de söylemiştim, takıntıları, bir takım saplantıları var. Geçmişini bırakamıyor. Geçmişiyle alakalı bir takım eksikler var hayatında. E, o boşluklar, o boşluklar var ve bu boşluklar onun ister istemez ilerlemesini engelliyor. Biraz bilinçaltıyla fazla hareket eden bir insan bu. Ve burada yine diyor ki ben mücadele veriyorum, verdim. Ama bu kadar diyor. Yani istiyor ki ekme, hani aç ekmek ne? <laughs> Armut piş ağzıma düş, düş istiyor. Ben evet diyor mücadeleler ver, veriyorum kendi içimde. Senden uzak bir şekilde. Ee, sana da soğuk davranıyorum. Sen, senle aramızda bir e, e, izole durum da var. Bunu da biliyorum diyor. Ama ben bağlılık geliştirmekten korkuyorum. Evet seninle birleşmek istiyorum ama e, hayat ağacı kartı, hani bir bağlılık geliştirmekten korkuyorum. Ve bu nedenle de kendi mücadelelerimi kendi içimde veriyorum. Ya da diğer insanlarla bir takım mücadeleleri varsa da bunu kendi içinde verdiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, bu kişi evli olabilir. Ee, bir dava bekliyor olabilir ama aynı zamanda konfor alanını terk etmemiş bir durumda olabilir. Ee, evli olmak zorunda mı? Hayır tabii ki ama aileyle alakalı bir bağlılık geliştirdiği bir şey var. Ne kadar size bağlılık geliştiremiyorsa aileye de bir o kadar bağlılık geliştirdiği bir durum var. Bu aile kendi ailesi olabilir, ebeveynleri olabilir ya da çocukları, eski eşi ya da eşi olabilir.
Bunlarla alakalı aslına bakarsanız zihni çok kalabalık. Gerçekten huzursuz ve mutsuz olduğunu görüyorum. Hatta bu taşınmayla alakalı, bu aile düzeninin değişmesiyle alakalı bir isteği olduğunu görüyorum. Bu durumda e, bunu da yapmaktan çekiniyor. Biraz önce burada da söyledim ya, yani e, beklediği bir şeyler var ama korkuyor. Hani aslında onun belki lehine olacak bir şey ama o lehine olacak şeyden bile çekiniyor. İşte bir başlangıç yapacak ama takıntıları onu bırakmıyor. Yani e, hep böyle kendine engel olan, kendi kendine engel olan bir kişi bu aklınızdaki kişi. Burada yine aynısını söylüyor. Belki bulunduğu ortamdan taşınmak istiyor. Belki ailesinden ayrılmak istiyor. Belki e, dediğim gibi evli olabilir. İşte evden ayrılmak istiyor. Bir taraftan bir temiz bir evrak bekliyor olabilir. Ama bunu e, bu taşınmayı da gerçekleştiremiyor. Bu sefer diyor ki ben taşınırsam ne yaparım? Onları özler miyim? İşte yapabilir miyim? İşte edebilir miyim? Vesaire. Şimdi evet, şunu söyleyebilirim ama bütün bu takıntıları, bütün bu psikolojik problemleri sizden kendini izole etmesi, kendi başına verdiği bir mücadeleden kaynaklanıyor dedik ve bununla alakalı bir şeylerin farkında olarak artık bir adım atmak istiyor. Zaten söyledim ya, aşkı kesinlikle size karşı var. Sizinle tekrar eskisi gibi olmak istiyor ve tekrar şifalanmak istiyor. Eğer ayrıysanız arkadaşlar, bu kişinin size adım atması an meselesi. Onu söyleyeyim. Ani bir şekilde güçlenip tekrardan ayağa kalkacak bu kişi. Ve o özgüvenini yeniden kazanacak ve size bir adım atacak görünüyor burada. Ve hani sekiz verdi. Bu sekiz gün sonra olabilir. İşte ayın e, on sekizi olabilir, yirmi sekizi olabilir. Ama bu ay içerisinde e, sanki ani bir toparlanma, aniden bir şeylerin farkına varma durumu söz konusu olacak gibi görünüyor. Bakın aşıklar kartı geldi. O kadar rezone geldi ki, o kadar sırayla geldi ki inşallah da öyle olur da öyle de devam etsin. Aşıklar kartı, atılım ve el kartı. Yani burada diyor ki ben sana aşığım. Ben sana, sana zaten içten, yürekten evet demişim bir kere. Bunu belki sana gösterememiş olabilirim. Belki sana bağlılık çalıştıramamış olabilirim. Bağımlılık boyutunda e, olduğum başka mevzular var çünkü. E, seninle birleşmek istiyorum, seninle kavuşmak istiyorum. İşte bunları hallettikten sonra bir şeylerin artık farkına vardığım zaman zaten geleceğim. Benim geleceğim kişi, benim el uzatacağım e, ve birlikte olmak istediğim kişi zaten sensin. Ve bunu söylediğim gibi sekizli bir zaman sonrasında olacağını düşünüyorum. Allah bilir. Ve arkadaşlar evet, görüyorsunuz, verecek.
Çok üzülecek, çok farkına varacak bazı şeylerin. Ee, bilgelik ve hakikate ulaşma, Lotus kartı geldi. Gerçekten çok iyi. Bir şeylere emek verdiğini göreceksiniz artık. Bir şeyleri tolere edebildiğini göreceksiniz. Daha anlayışlı olabildiğini fark edeceksiniz. Ve burada e, bu üzüntü kartıyla gelmesi de, yani bu kadar zamandır neden ben bunu yapmadım? Hani neden bu kadar zaman kaybettim? Neden bu kadar vakit kaybettim? Dediği bir durum söz konusu olacak diyor. Evet, bakalım şimdi buradan devam edelim. Bakalım enerji kartları bize ne söyleyecek? İlişkinin ileri safhada, safhadaki enerjisi nasıl olacak? Attı. Kendisi attı arkadaşlar. Yani ben seçmedim. Sabır kartı geldi arkadaşlar. Sabretmeniz gerekiyor. Her iki tarafında bu ilişki için sabretmesi gerekiyor. Sabır her zaman, biliyorum bazılarınız için artık e, çok uzun sürmüş olabilir. Artık sabretmekten çok yorulmuş olabilirsiniz. Buna da hak veriyorum. E, ama işte bazı şeyler maalesef zamanla olacak şeyler. Bazı şeyler e, zaman içerisinde ortaya çıkabilecek şeyler. O nedenle birazcık daha sabır diyorum arkadaşlar. Birazcık daha sabır. Bir şeylerin farkında olduğunda zaten size doğru gelecek. Evet, bakalım şimdi aşk kartlarından da bir tane kart seçelim. Aklınızdaki kişi için, sizin için ortak bir kart. İlişki sorunlarını şifalandır diyor. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Bakın sabır kartı. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama vereceğim şimdi size. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diye bir olumlama var. Bunu da isterseniz gün içinde bugün tekrar edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi açılımımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.